Merhaba, adım Sedef.
Ben Rabia.
Projemizin adı Aromatik Kokuların Bilişsel Performansı Etkileri.
Aromatik kokuları incelerken aromaterapi yönteminden yararlanacağız. Aromaterapi 6000 yıllık bir geçmişe sahiptir. Bir tedavi yöntemi. Antik Mısır ve Antik Çin'e dayanıyor. Aromaterapide uçucu yağlar kullanılıyor. Biz aromaterapiyi bilişsel performansa etkisini incelemek için kullanacağız. Ama hastalıkları geciktirmek ya da tedavi etmek, yaraları iyileştirmek gibi alanlarda da kullanılıyor. Kokulu ortamda ve kokusuz ortamda bir test uygulayacağız. Düşüncelerimizi etkiliyor mu koku ya da bakış açımızı değiştiriyor mu? Hani rahatlamamıza gerçekten yardımcı oluyor mu? Daha derin düşünmemize yardımcı oluyor mu diye test uygulayacağız arkadaşlarımıza. Standımıza geldiğinizde yağlarımız ve difüzörümüze sizi bekliyor olacağız. Beraber testleri tekrarlayabiliriz.